Merhabalar gençler. Bir önceki dersimizde Newton'un hareket yasaları ile alakalı sıra sizde sorularını çözmüştük. Bu dersimizde ise bölüm değerlendirme sorularını çözerek soru çözümlerimize devam edeceğiz. İlk sorularımız boşluk doldurma şeklinde 1, 2 veya daha fazla cisimden oluşur. Ne 1, 2 veya daha fazla cisimden oluşabilir? Buraya baktığımız zaman sistem 1, 2 veya daha fazla cisimden oluşabilir. İkincisi, kuvvetler etkisindeki cisim hızlanabilir ya da yavaşlayabilir. Hangi kuvvetlerin etkisindeki cisim hızlanabilir veya yavaşlayabilir? Yani ivmeli hareket edebilir. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeki cisim. Diyelim ki şöyle bir cisim almış olalım. Bu cisme sağa doğru 30 Newton'luk bir kuvvet etki ediyor. Sola doğru da örneğin 20 Newton'luk bir kuvvet etki ediyor. Bakın şu anda bu cisim, bu sistem dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde. Çünkü bir taraftaki kuvvet daha fazla. O zaman bu cisim ne yapacak? Bu sağa doğru sürtünme kuvvetini ihmal ettiğimiz zaman sağa doğru 10 Newton'luk net bir kuvvetle ivmelenmeye başlayacak. Sürtünme kuvveti yoksa sağa doğru hızlanmaya başlayacak. O zaman buradaki boşluğa ne gelecek? Dengelenmemiş kuvvetler, yani dengelenmemiş gelecek. Cisimler her zaman kuvvetin yönünde ivmelenir. Cisimler gençler her zaman için net kuvvetin yönünde ivmelenir. Çünkü Newton'un ikinci hareket yasası neydi? F net eşittir m çarpı a diyorduk. Bunu vektör olarak gösterdiğimiz zaman bu şekilde gösteriyoruz. Yani net kuvvetle ivme her zaman için aynı yönlü olmak zorunda. O zaman burada yazacağımız şey net olacak. Yani net kuvvetin yönünde ivmelenir. Roketlerin çalışma prensibi ile açıklanabilir. Gençler, roketlerin çalışma prensibi etki tepki ile açıklanabilir. Çünkü roketler geriye doğru şu şekilde gaz püskürürken, bakın geriye doğru gaz püskürürken bu aşağı doğru ne yapmış oluyor? Bir etki kuvveti yapmış oluyor. İşte bu etki kuvvetine karşılık da ters yönlü ve eşit büyüklükte bir tepki kuvveti oluşacak. İşte bu tepki kuvveti bu roketin bu şekilde bu yönde hızlanmasına sebep olacak. O yüzden roketlerin hareketini etki tepki ile açıklayabiliriz. Duran cismin durmaya, hareket eden cismin o anda sahip olduğu hızla hareketini devam ettirme isteğine eylemsizlik denir. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Etki ve tepki kuvvetleri aynı cisim üzerine uygulanır. Hayır gençler, etki tepki kuvvetleri aynı cisim üzerinde olmaz. Diyelim ki şöyle bir zemin üzerine bir cisim bu şekilde duruyorsa bunun buradaki zemine aşağıya doğru bir etki kuvveti vardır. Etki, zeminin de bu cisme yukarıya doğru bir tepki kuvveti vardır. Bakın tepki kuvveti cisim üzerinde, fakat etki kuvveti buradaki yer, zemin üzerinde olur. Aynı cisim üzerinde olmaz. Bu ifade yanlış.
Sabit hızla giden bir arabanın içindeyken araba ani fren yaptığında öne doğru gideriz. Evet, o yüzden zaten emniyet kemeri takılmadığı zaman ve ani bir fren yapıldığı zaman öne doğru gideceğimiz için cama doğru, hatta camdan dışarı doğru fırlama durumları olabiliyor. Bunun nedeni nedir? Yine eylemsizliktir. Araç diyelim ki bu yöne doğru belli bir V hızıyla gidiyor. Sen onu durdurmaya çalışıyorsun. Oysa ki eylemsizlik yasası ne diyordu? Cisim bulunduğu durumu korumak istiyor. Yani hareket ediyorsa hareket etmek istiyor. O yüzden size ileri doğru, yani hareket yönünde bir eylemsizlik kuvveti etki eder. Bu da cama doğrudur. Bu ifade doğru. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan bir cisme etki eden eşit şiddetteki kuvvetler aynı yönlü ise cisme ivme kazandırmaz. Bu ifade yanlış gençler. Çünkü bakın sistemde sürtünme yok. Sürtünme kuvveti olmadığı için cismi durduracak başka bir kuvvet de yok demektir. İki tane kuvvet etki ediyorsun ve bunlar aynı yönlü olarak etki ediyor. Eşit şiddetteymiş. Eşit şiddette olsa da olmasa da fark etmez. Sistemde sürtünme kuvveti olmadığı için, bunu durduracak başka bir kuvvet olmadığı için burada sağa doğru bir net kuvvet oluşur ve bu cisim sağa doğru ivmelenir. Yani hızlanarak hareket eder. İvme kazandırmaz diyor. Bu ifade yanlış. Sürtünmesiz eğik düzlem üzerindeki bir cisim serbest bırakıldığında cismin ivmesi kütlesine bağlı değildir. Evet, konu anlatımlarında bunu işlemiştik. Şöyle bir eğik düzlemimiz olmuş olsun. Şurada alfa kadar bir açı olsun. Burada da bir cismimiz var. Şimdi bu cisme etki eden kuvvetleri gösterelim. Aşağıya doğru bunun bir ağırlığı var. Ağırlığı mg ile gösteriyorduk. Daha sonra bu eğik düzleme dik olarak etki eden şu dik bileşeni var. Bu ağırlığı iki bileşene ayırıyorduk. Biri dik olarak bu şekilde etki ediyordu. Ve bu mg çarpı kosinüs alfaya eşitti. Bir de eğik düzleme yatay olarak etki eden şu kuvvetin bileşeni oluyordu. Bu da mg çarpı sinüs alfaya eşitti. Bu şekilde buradaki ağırlığı bileşenlere ayırdıktan sonra Newton ikinci hareket yasasını yazarsak F net eşittir m çarpı a'ydı. Net kuvvet. Bakın şu anda bu cismi ivmelendiren, yani hareket etmesine neden olan kuvvet şuradaki ağırlığın bu yatay bileşeni. Yani mg çarpı sinüs alfadır. Eşittir m çarpı a. M çarpı a olarak yazdığımızda bakın şuradaki m'ler birbirini götürür. O zaman demek ki ivme neymiş? İvme eşittir g çarpı sinüs alfa olur. Yani ivme burada cismin kütlesine bağlı değil. Yer çekimi ivmesine bağlı. Bir de buradaki eğik düzlemin şu açıya bağlı. Yatayla yapmış olduğu bu alfa açısına bağlıdır. Dolayısıyla kütleye bağlı değildir. Bu ifade doğru. Sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin alanına bağlıdır. Hayır, sürtünen yüzeylerin alanına bağlı değil. Bir cisim diyelim ki şu şekilde olmuş olsun. M kütleli bir cisim. Bu cismi dik olarak şu şekilde ters çevirdiğin zaman diyelim ki bu şekilde olmuş olsun. Ben için bu cismi etki eden sürtünme kuvvetini yazacağım zaman ne yazacağım? F sürtünme eşittir K çarpı N yazacağım. K burada sürtünme katsayısı. N dediğimiz ise zeminin tepki kuvveti. Zeminin tepki kuvveti neydi? Aşağı doğru bunun bir ağırlığı vardı. Mg.
Tepki kuvveti de eşit büyüklükte ve zıt yönlü oluyordu. O da yine mg idi. O zaman burada F sürtünme kuvvetini ben K çarpı mg olarak yazacağım. Bakın burada yüzey ile ilgili bir şey yazdım mı? Yok. Burası için yazacağım zaman yine aynı şeyi yapıyorum. Aşağıya doğru bunun bir ağırlığı var. Ağırlığımız burada mg. Tepki kuvvetimiz de yine N ile gösterelim. Bu da yine mg'ye eşit olacak. O zaman ne olmuş oldu? Burası için sürtünme kuvveti yazacağım zaman F sürtünme eşittir. Yine K çarpı mg olarak yazacağım. Bakın burada yüzey alanıyla bizim bir ilişkimiz yok. Burada sürtünme kuvveti yüzey alanına bağlı değildir. Bu ifade yanlış. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Etki ve tepki kuvvetleri aynı yönlü olabilir mi? Açıklayınız. Hayır gençler, etki tepki kuvvetleri aynı yönlü olamaz. Zaten onların oluşma nedeni nedir? Her etki kuvvetine karşılık, mesela bu cismin ağırlığından dolayı zemine uygulamış olduğu şu etki kuvvetine karşılık, etki diyelim, eşit büyüklükte ve zıt yönlü bir kuvvet oluşacak. İşte bu kuvvete biz tepki kuvveti diyoruz. Dolayısıyla burada aynı yönlü olamaz. Bu onların zaten tabiatına aykırı olmuş olur. Çünkü tanım da bu şekilde. Her etki kuvvetine karşılık bir tepki kuvveti eşit büyüklükte ve zıt yönlü oluşuyor. Dolayısıyla bunlar zıt yönlü olması gerekir. Aynı yönlü olamaz.
Üçüncü kanun, etki-tepki kanunu. İki cismin birbirine uyguladığı etkileşim kuvvetine etki-tepki kanunu denir. Arabanızla duvara çarptığınızda arabanız belli bir hızla duvara F kuvveti uygularsa duvar da arabanıza aynı büyüklükte ve zıt yönde F kuvveti uygular. Her zaman arabanın uyguladığı etki kuvveti duvarın uygulayacağı tepki kuvvetine büyüklükçe eşittir.
Serbest cisim diyagramı nedir? Açıklayınız. Gençler sorularda sıklıkla karşılaşırsınız. Serbest cisim diyagramı dediğimiz şöyle değişik ilginç bir şey gibi geliyor ama aslında çok basit. Serbest cisim diyagramı dediğimiz bir cisim üzerine etki eden tüm kuvvetlerin gösterilmesine serbest cisim diyagramı diyoruz. Mesela şu anda ben burada etki tepki kuvvetlerini gösterdim. Bu cisim üzerindeki serbest cisim diyagramını aslında çizmiş oldum. Budur. Newton'un hareket kanunlarını kısaca açıklayınız. Newton'un 3 tane hareket kanunu vardı. Bir tanesi eylemsizlik. İkincisi dinamiğin temel prensibi. Üçüncüsü de etki tepki yasası. Birincisi eylemsizlik yasasını iki şekilde açıklıyoruz. Birinci açıklama şeklimiz şu şekilde. Cisim üzerindeki net kuvvet sıfırsa, yani cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeyse, o zaman cisim duruyorsa durmaya, hareket halindeyse hareketini sabit hızla devam ettirir. İkincisi dinamiğin temel prensibi. Dinamiğin temel prensibi dediğimizde F net eşittir M çarpı A denklemiyle ifade ettiğimiz şeydir. Yani bir cisim üzerinde net bir kuvvet varsa, cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeyse o zaman cisim ivmeli hareket edecektir. Bu da dinamiğin temel prensibidir. Üçüncüsü ise etki tepki yasası. Her etki kuvvetine karşılık eşit büyüklükte ve zıt yönlü bir kuvvet oluşur. Bu kuvvete tepki kuvveti diyoruz. Bu da etki tepki yasası olmuş oldu. Kısaca bu şekilde açıklayabiliriz. Dördüncü sorumuz eylemsizlik nedir? Günlük hayattan örnek vererek açıklayınız. Şimdi eylemsizliğin birinci tanımını yaptım. İkinci tanımı da şu şekilde.
Duran bir cismin durma isteği, hareket halindeki cismin ise hareketine devam etme isteğine eylemsizlik denir. Mesela diyelim ki bir aracın içerisinde oturuyorsunuz, araç duruyor. Aniden gaza bastınız, hareket ediyorsunuz. Şimdi araç önceki hali, yani gaza basmadan önceki hali neydi? Duruyordu. O durumu korumak istiyor işte. Maddeler, cisimler, sistemler bu şekilde. O durumu korumak istiyor. Yani durumunu korumak istiyor. O yüzden sen ileriye doğru bir hamle yaptığında, bu yöne doğru hızlandığında sana geriye doğru, yani dur gitme der gibi bir eylemsizlik kuvveti etki eder. O da sizi koltuğa yapıştırır. Tam tersine siz hareket halindeyseniz, yolda hareket halinde gidiyorsunuz belli bir V hızıyla, frene bastınız. Şimdi o zaman bunun durumunu değiştirmek istiyorsunuz. Oysa ki bu eyleme geçmek istemiyor. Yani değişmek istemiyor. Bu bulunduğu durum ne? Sağa doğru bir V hızıyla gitmek. Sen frene bastığın zaman o bu durumunu, yani şu anki bulunduğu durumu korumak isteyeceği için sana ileriye doğru bir eylemsizlik kuvveti etki ettirecek. Bu da seni cama doğru iten bir kuvvet olmuş olacak. Günlük hayattaki açıklamalarını bu şekilde kısaca verebiliriz. Evet gençler, bir sonraki dersimizde soru çözümlerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.